Herkese selam arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım keyfiniz Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerinizdedir. Bugün yine çok manyak bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Ondan bahsedeyim. Başlıkta da gördüğünüz gibi sizlere bugün 2-3 taktikle en iyi artistlik vuruşları öğretmeye çalışacağım. Nasıl yapabilirsiniz? En kolay haliyle artistlik vuruş yapma taktiklerine hoş geldiniz. Bu videodan sonra arkadaşlarınıza böyle üf manyak vuruşlar göstereceksiniz. Deli manyak çok güzel vuruşlar göstereceksiniz. Bugün 2 parmak, 3 parmak, 4 parmak, 5 parmak, 10 parmak herkesin yapabileceği, herkese göre ayarladım. Bu arada herkese göre ayarladım bu ayarları. Baya bir uğraştım, debelendim, kontrolleri değiştirdim, bir şeyler yaptım sizler için. Bu sniper'da quickshot, quickscope, işte ne bileyim no scope vuruşlar, bunları nasıl yapabilirsiniz? Ondan sonracıma 1-2 parmak ayarı göstereceğim. Jiroskopsuz nasıl oynayabilirsiniz? Jiroskopsuz oynamayı soran kardeşlerim için. Bu arada dostlar 100.000 aboneye çok yaklaştık. 80.000 olduk. Kimin sayesinde? Sizin sayenizde YouTube. Senin ve senin ve kardeşim yine senin sayende. Evet, sizin sayenizde. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Yani ben bugünlere geleceğimizi, birlikte geleceğimizi hayal etmemiştim. Siz adamsınız, siz kralsınız. Valla ne diyeceğimi bazen bilmiyorum. Çok teşekkür ederim hepinize. Henüz abone değilsen aramıza katılabilirsin sen de kardeşim. Evet, sen izleyen kardeşim, sen de katılabilirsin. Dostlarım, bilmeyenler için bunlar benim normal maçlarda vuruşlarım. Kendim koydum. Şu an bunları izliyorsunuz. Ben de izliyorum hatta şu an. Bu arada bu eski bir video. Yani izliyorsunuz şu an. Bakın şu vuruşların hepsi benim sniper'da çalışıp deneyip kendim becerebildiğim vuruşlardır. Yani şu anda izliyorsunuz zaten hepsini. Özellikle ben bu vuruşa bitiyorum. Tamam, şimdi izlediniz mi? Şimdi bu tür artistik vuruşları nasıl yapabilirsiniz? Evet, geliyoruz ona. Kontrol ayarlarımın aynısını yaparak, hatta kendinize göre daha iyi ayarlayarak şöyle biraz koyulaştırayım ki sizler de görebilin. Böyle 4 parmak ayarlarımda. Ama merak etmeyin, 2 ve 3 parmağa göre de çok güzel ayarlar yaptım. Hiç merak etmeyin. Taktiğimize, benim ayarlarımdaki taktiğimi göstereyim ben size. Quick scope nasıl atılır? Benim ayarlarımda bu videoyu çekmiştim. 4 parmak ayarlarında çekmiştim. Şu iki tuşa ateş etme ve şu ikisine aynı anda hızlı bir şekilde bastığınız zaman quick scope atıyor. Zaten şu an bakmadan bile atabiliyorum. Fantezi kendimiz zorlaştırıyoruz aslında. Bunu ben kendim zorlaştırıyorum çünkü böyle alıştım. Ama sizin böyle alışmanıza gerek yok. Şimdi ilk başta ne yapıyoruz biliyor musunuz? Zaten bunun taktiği basit. Scope'a basıyorsun. Bu arada genel ayarlar burada çok önemli. 4 parmak oynayanlar için genel ayarlar böyle. Ekranda da görüyorsunuz zaten. Ben niye gösteriyorsam. Geliyoruz şimdi 2 parmak ayarlarına. 2 ve 3 parmak ayarlarına geldik. 3D Touch'ı açıyoruz. Buralar çok önemli. Kaçırmayın buraları. Açtık. Genele geliyoruz. Göstereceğim. Kontrolleri göstereceğim. Buradan kurmalı tüfek ve arbalet atış modlarında bırak yapıyoruz. Pompalıyı da isterseniz bırak yapabilirsiniz. Pompalıyı da anlatacağım. Evet, gelmişken onu da anlatalım. Şimdi kontrollere geldik dostlar.
Tamam mı? Buradaki ateş tuşu hiçbir işinize yaramayacak. Burayı yok edin. Ya da siz bilirsiniz ama yaramayacak. Yani boşuna yer kaplamasın. Eğilme tuşu burada kalabilir. 3 parmak için gösteriyorum şu an. Eğilme tuşunu iptal edecekseniz 2 parmak oluyor. Eğilme tuşu buradaysa 3, değilse 2 parmak. Şimdi arkadaşlar maksadımız ne biliyor musunuz? Bak en önemli yerler buralar. Şuralar, şuralar, şuralar. Tamam mı? Şimdi çıkışı yapıyoruz. Bu çok değişik bir kontrol ayarı. Siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben böyle ayarlamayı tercih ettim. Böyle daha basitime geldi. Siz de kendinize en basiti neyse onu yapabilirsiniz. Oğlum manyak bir video ya. Bakın bu bilgileri kimse vermez size. Emin olun kimse vermez. Çünkü insanlar kimsenin iyi oynamasını istemez. Ben öyle değilim. Ben elimden ne geliyorsa yapıyorum sizler için. Yani yeni yeni şeyler bulmaya çalışıyorum. Asla eski bilgilerle gelmiyorum falan böyle. Bu arada taktik videolarının devamını istiyorsanız dostlar bu şekilde. Şöyle bir geçen 13K like yaptınız. Bu sefer de 15.000 olur mu? Bak çok istediğimin farkındayım. Bayağı çok istedim. Tamam 15.000 istemiyorum. 10.000 istiyorum. 15.000 çok oldu. Sizlere de şey yapmak istemiyorum. 10.000 gelirse daha çok daha sık gelir böyle taktik videoları. Tamamen size bağlı taktik videolarının gelmesi. Siz istediğiniz sürece, beğendiğiniz sürece, yorum attığınız sürece ben bunları çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi mantık ne biliyor musunuz Bırak'ta? Niye böyle bir kontrol ayarı? Neden böyle 3D Touch'ı neden açtık? Neden genel ayarlarda bırak yaptık? Dostlar bakın. Şimdi bir saniye. Jiroskopu kapatayım. Şu an jiroskopla bir işimiz yok. Ekrana göstermek istiyorum. Bakın dostlar. Şöyle geldik. Şu tuşa basıyoruz ya. Bakın. Hafif daha bastırdığımda çok az bir şey bak. Sert değil. Hemen bastırıyorum. Bıraktığımda ateş ediyor. Bastırıyorum. Bırakıyorum, ateş ediyor. Bastırıyorum. Ateş ediyor bıraktığımda. Etmedi lan. Ha, etti. Tamam. Ya şu anki mantık ne biliyor musunuz? Şimdi jiroskopu tekrar açayım. Jiroskopsuz oynamayı da göstereceğim. Bu video biraz uzun olabilir. Kusura bakmayın şimdiden. Çok soru vardı. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Yorumlarda her gördüğüm şeyi cevaplıyorum. Sizin yorumlarınız benim için çok değerli. Ekstra öğrenmek istediğiniz şeyleri yorumlarda sorabilirsiniz. Aklıma yatarsa onun da videosunu çekerim. Şimdi mantığımız bırak olduğu için arkadaşlar, tek yaptığımız şey dostlar, nişan tuşuna basıp bırakmak ya da yana basıp bırakırsınız şu şekilde. Böyle yaparsınız. Bu tarafa basar bırakırsınız. İki parmak oynayanlar için bence muhteşem bir ayar. Sniper'da gerçekten hani abi bunun üstüne ayar tanımıyorum. Yani şu an yaptığımız muhtemelen iki parmağın en iyi ayarı. Quick scope, quick shot, no scope bütün vuruşları yapabilirsiniz. Şimdi AR'de nasıl kullanacağınıza gelelim. Yani otomatik silahlarda nasıl kullanacağınıza gelelim. Alalım bir 4x'imizi. Jiroskopu da kapatayım. Benim jiroskopsuz oynamadığımı biliyorsunuz. Hatta şu an açık kalsın. Tek yapmam gereken, bakın. Tekrar gösteriyorum. Tek yapmam gereken dostlar. Lan in in aşağı in. Çok havada kaldın ha. Şuradan basıyoruz. Tek yapmam gereken bastırmak. Bakın tek parmak.
Tek parmak ayarı. Hiçbir şey değil. İki parmak bu oyunu gerçekten istediğiniz seviyede oynayabilirsiniz. Bakın şu an normalde ben 4 parmak oyuncusuyum biliyorsunuz. Şu an ekrana bakmadan ateş ettim, kusura bakmayın. İki parmak bile son derece seri, son derece hızlı oynayabiliyorum. Mesela göstereyim size. Hemen şöyle. Yani oynayabilirsiniz abi. Son derece seri oynayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, yani hızınıza hız katıp manyak derecede seri oynayabilirsiniz. Şimdi 3 parmakta da ya bu 3 parmağa geçtiğimizde de şu eğilme tuşunu koyuyoruz devreye. Bu 4 parmak olunca ateş etme yeri geliyor buralara ya da dürbün açma geliyor. 3 parmakta eğilme tuşu koyarsanız işinize daha çok yarayacaktır. Çünkü ateş ederken eğildiğinizde hani hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. 4 parmağa alışmışım, haritayı açtım, kusura bakmayın. Bu şekilde eğilip ateş edebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamadan şöyle. Hani kalk eğil kalk yapabilirsiniz. Yakın temasa girdiğinizde mesela ekranın herhangi bir yerine dokunarak şöyle şu şekilde ne bileyim yani gerçekten bu yöntem işinizi çok kolaylaştıracaktır. 3D touch ve şey mantığı. Bu quick scope'u da anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Sadece bu şekilde. Hani ben bunu neden iki parmak ve 3 parmak için çekiyorum? Çünkü Türkiye'de yani benim takipçilerimde 2 ve 3 parmak oynayan 4 parmağa göre çok daha fazla. 4 oynayanlar zaten eski bir videomda nasıl yaptığımı biliyorlar bu vuruşları. Onlara anlatmıştım. Örümcek mantığını falan biliyorlar. Bunlar da 2 ve 3 parmak oynayan dostlarım için ayarladığım, bayağı bir uğraştığım ve en sonunda bunları buldum. 3D Touch'ı açtım falan. Güzel bir hassasiyet ayarı oldu. Ve bu ayarlarda jiroskopu kapatabilirsiniz. Bakın ben jiroskopsuz oyun oynayamayan insanım. Beni bilen bilir. Benim takipçilerim beni bilir. Ben jiroskopsuz sprey atamam. Sprey affedersiniz arşa alaya çıkar yani, öyledir. Bu benim spreylerim. Gider de gider. Ama bakın atıyorum. Abi o kadar basit ki bak bu parmak ayarları. Emin olun. Ya bak beni dinleyin. Eğer 2 ve 3 parmak oynuyorsanız ve kontrolleriniz farklıysa bu şekilde yapın. Jiroskop desteklemiyorsa bile telefonunuz. Hatta 30 FPS'e çekeyim ya sizin için. Siz de aynı şeyleri yaşayayım. Al. 30 değil 20 FPS'e çektim. Al. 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 Şu an kaç FPS? 20 mi? Bu arada FPS farkının da ne demek olduğunu anlatayım size isterseniz. Bakın. Mermilerin saniyede gitme hızına bakın. Şimdi 60'a çekeceğim, tekrar bakın. Bakın şimdi. İşte bu yüzden ölüyorsunuz. Bu arada jiroskopu açayım, ben yine kaptırdım kendimi. 60 ve 30 FPS farkı bu. Ölme sebebimiz buydu. Ben de zamanında buralara gelene kadar 6 Plus'la 6S Plus'la falan oynadım. 30 FPS 20 FPS'le oynuyordum yani. 8 Plus'la oynadığıma bakmayın. Kimse, ben özellikle 10 yıllık laptopumla böyle çok eski, ben hatta 12 yıllık laptopumla ben montaj yaparak geldim yani dostlar.
Eğer sabrederseniz sizin de olur. Ya bu işler sabır meselesi. Eğer iyi bir cihaz istiyorsanız para biriktirin. Kesinlikle kimseye zora sokmadan alın iyi cihazınızı. Kendi paranızla alın. Ailenizi zora sokmayın. Bakın, herkesin ailesinin durumu çok iyi olmayabilir. Ailelerinize baskı kurmayın. Ne bileyim, para biriktirin. Böyle şeyler istiyorsanız yani kendiniz yapmaya çalışın. Bir şeyleri başarmaya çalışın. Bu hayatta en önemlisi başarmak. Çalıştıktan sonra yapamayacağınız şey yok diye biliyorum ben. Ben böyle öğrendim en azından. Ben her işte çalıştım. Anlatırım bir ara yayınlarda. Bu arada Nimo TV'de yayınlarımıza katılmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Orada eğlenceli sohbet, oyun, muhabbet çeviriyoruz. Dert mert bir şeyler yapıyoruz kendi aramızda. Sizleri de bekleriz Nimo TV'ye. Bundan sonra açacağım çoğu yayını YouTube'dan değil de sadece Nimo'dan açacağım arkadaşlar. Çünkü orayla bir sözleşmemiz oldu. YouTube'dan da ara sıra açacağım ama Nimo'da beni desteklerseniz daha çok sevinirim. Benim bu işten para kazanmamı istiyorsanız sizlerin de beni desteklemesi gerekiyor dostlarım. Bunu isteyen birisi değilim fazla ama bu işler böyle ilerliyor. Benim de sizlere bunu bildirmem gerekiyor. Çok teşekkür ederim şimdiden. Video umarım işinize yaramıştır. Umarım hoşunuza gitmiştir. O tarafa bakıyorum çünkü kendimi orada görüyorum. Buraya bakınca kendimi çok garip hissediyorum. Kusura bakmayın. Şöyle bakayım. Kendinize çok iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atmayı, abone olmayı. Bakın özellikle 100 bine çok az kaldık. Şu plaketi alayım mı artık lütfen. <laughs> Abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.